Herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle beraber Age of History iki Conquerors modunda modern dünya senaryosunda Türkiye ile dünyanın en güçlü devletlerinden biri olmaya çalışacağız. Hemen modern dünya senaryosunu seçelim ve yükleyelim. Direkt haritadan Türkiye'yi bulalım. Hemen Türkiye'yi alalım. Seçeneklerden oyunumuzun ayarlarını da yapalım. Zorluğumuz efsanevi. Savaşçısı klasik. Oyun hızı yüz. Saldırganlığımız yüzde yetmiş yedi. Güzel. Evet, başlayabiliriz oyuna. Direkt vergilerimizi ayarlayalım ilk önce. Oyunun bize önerdiği sınırlara getirelim hepsini. Bu sınırları aşmak bize eksi gelir olarak dönüyor. Bunları gerektiği zaman yükselteceğiz, gerektiği zaman azaltacağız. Şimdi teknoloji puanlarımızı da verelim. İlk olarak teknolojinin hızlı yüze-, yükselmesi için araştırmaya vermemiz lazım. on beş puan verelim. Elimizde fazla ordular bulundurmamız için ve ekonomimize bu orduların fazla zarar vermemesi için ordu bakımına da bir on beş puan verelim. Ekonomi ve nüfusa yaptığımız yatırımların daha etkili olabilmesi için onar puan da onlara verelim. Şimdi bir tur atlayalım ve bize yolumuzu soruyor. Eğer Turan'ı kuracağız dersek milliyetçi Türkiye olacağız. Eğer Osmanlı'nın yeniden canlandıracağız dersek monarşiyi seçeceğiz. Büyük Türk Cumhuriyeti'ni kuracağız dersek demokrasiyi seçeceğiz. Kızıl bir dünya için dersek de komünist olacağız. Biz buradan demokrasiyi seçelim. Büyük Türk Cumhuriyeti'ni kuracağız diyeceğiz. Şimdi buradaki ordumuzu bir terhis edelim önce. Gelirimiz daha fazla olsun. Önce bir yüz bin iki yüz bin civarında para, para basıp Kafkasları bir almam lazım ilk olarak. Tabi Rusya topraklarındaki Kafkas topraklarını alamayacağım ama Gürcistan, Ermenistan ve Azerbaycan'ı şimdi alabilirim. Hemen onlara bir para basalım ve alalım. iki yüz bin yeterli olacaktır. Hemen asker basımı yapalım. Bize yaklaşık otuz bin, kırk bin civarında bir ordu lazım. Hep aynı topraktan basmayalım. O toprağın nüfusunu bitirmeyelim. Arka topraklardan da basarız. Bir tur daha basarsak otuz bin, kırk bini görür diye düşünüyorum.
Evet, bunları da hemen öndeki topraklara gönderelim. Bunu ikiye bölelim. Bunu da önündeki toprağa gönderelim. Toplamda yaklaşık kırk üç bin kırk dört bin bir ordu oldu. Bu gayet yeterli bir sayı. Zaten ekonomimiz eksiye düştü. Bayağı bir ordu bulunduruyoruz elimizde. Gürcistan ve Ermenistan aynı anda savaşacağım. on sekiz binlik ordu Ermenistan'a yeter. Onu ikiye bölüyorum. Gürcistan'a da on beş binlik orduyu ikiye böleceğim. İki toprağını yollayacağım. Bunu da direkt buraya yollayalım on binlik orduyu. Evet, turumuzu geçelim. Ermenistan'a yaptığımız saldırıların ikisi de başarılı oldu. Gürcistan'a da yaptığımız saldırılar başarılı oldu. Güzel. Şimdi bu yedi binlik orduyu Tiflis'e atalım. Başkentlerini düşürelim. Bu altı binliği de Tiflis'in arkasındaki hemen Sigmagha galiba öyle söyleniyor. Oraya atalım. Mazeri'ye yedi binlik orduyu atalım. Sokumi'ye de on binlik orduyu atalım ve Gürcistan'ı da bitirelim. Şimdi bunu Azerbaycan sınırına yollayalım ordularımızı. Azerbaycan'a da başarılı bir şekilde alalım. Şuradaki fazla olurdan şuraya bir beş bin yollayalım. Çünkü orada da sınırımız var Azerbaycan'da şu toprağa. Bu toprağa sınırımız var. Azerbaycan'a da savaşımızı ilan edelim. beş binlik orduyu o küçük toprağa yollayalım. yedi binlik orduyu direkt buradan yollayalım. Yerevan'daki on binlik orduyu Gence'ye yollayalım. Tiflis'teki orduyu yine Gence'ye yollayalım. Buradaki altı binlik orduyu ikiye böleceğiz. Buradaki küçük toprağı yanlışlıkla bölemedik. Onu bir daha yapalım. Şu anda oldu. Azerbaycan'ın saldırılarını püskürttük. Kendi saldırılarımızı yapıyoruz ve hepsi başarılı oldu güzel bir şekilde. Yalnız Azerbaycan büyük ihtimalle Bakü'de büyük bir ordu çıkartacak. O yüzden Bakü'nün olduğu toprağa orduyu yığmamız lazım, bütün orduyu. Şu on beş binlik orduyu oraya göndermemiz zaten yeterli olacak ki orada yaklaşık yirmi bin bir ordu birikecek Gebele'de. O yüzden Azerbaycan'a çıkartacağı büyük ordu etkilemeyecektir bizi. Hemen Bakü'ye de yollayalım. Sanırım Bakü'de değil, onun bir öncesinde Gebele'de çıkardılar. yedi bin kişilik bir ordu aynen. Azerbaycan'ı da bitirmiş olduk. Hemen bunlarla barış imzalayalım. Topraklarını kendimiz alalım. Bu arada Azerbaycan'a saldırdığımız için galiba Rusya sınır asker gönderdi. Onlarla ilişkimiz kötü olmaması lazım. Hemen geliştirelim.
Gürcistan'dan da topraklarını alalım hepsini. Ermenistan'ı da hemen alalım. Ve şimdi paramızı biriktirelim. Önce ordularımızı şu toprakta birleştirelim. Bu orduları Suriye sınırına göndereceğim ben. Şu toprakta birleşsinler. O sırada biraz para biriktirelim. Toprakların asimile işlemlerine başlayalım. İsyancılar çıkmasın. Bütün topraklarda hemen yapalım. Sadece iki toprak kaldı. Onları da yapalım hemen. Kapan ve Nahçıvan. Tamamdır. Asimile işlemlerini başlattık. Şimdi Suriye sınırında. Suriye'nin ekonomisi ne? otuz bin. Bu ordu ona çok rahat yetecektir. Ama ben bir ordu daha basacağım. Çünkü gitmişken hem Lübnan'ı, hem Ürdün'ü, hem Filistin'i, hem de İsrail'i almadan dönmeyeceğim. Bunların hepsinin ekonomisini toplayalım. on beş bin burada var. otuz Suriye'de vardı, kırk beş bin. on beş burada var, altmış bin. beş bin de burada var, altmış beş bin. Bir on bin de burada var, yetmiş beş bin. Yaklaşık otuz beş kırk binlik bir ordu yeterli olacaktır bize. Hemen basalım. Ama para yok. Bayağı bir tur atlamamız lazım. En azından bir iki yüz bin altın lazım bize. Hemen atlayalım turlarımızı. O sırada dünya ile aramızın kötüleşmemesi için arada ilişkilerimizi mesela Çin'le bir kontrol edelim. Güzelmiş aramız. Gerek yok. Rusya ile iyileşiyor yavaş yavaş. Almanya'ya bakalım. Almanya ile sıfır. Almanya komünizmi seçmiş. Rusya demokrasi şaşırtıcı. Sovyet normalde olması lazım Rusya'nın ama. Çin zaten komünist. Fransa demokrasi. Almanya da komünistliği seçmiş. Herkes komünistliği seçiyor. Moda galiba. Başka da komünist yok galiba. Varsa da ben göremiyorum. Şimdi Almanya ile ilişkilerimizi geliştirelim önce. Amerika ile de geliştirelim. Bunlar süper güç oldukları için mecburen geliştireceğiz. Fransa ile geliştirmeye ihtiyaç duymuyorum. Almanya onu yener zaten. Hindistan da aynı şekilde, Pakistan yener onu. Bunlara ilişki geliştirmeye ihtiyaç yok. Tabi İran önemli. Irak'ı zaten alacağımız için geliştirmeye gerek yok. Bir de bunları aldığımız zaman Mısır ve Arabistan'a da sınırımız olacağı için onlarla da ilişkilerimizi şimdiden geliştirmeye başlayalım. Şimdi yüz elli bin bence yeter bu. Ordu basmaya başlayabiliriz. Para gayet yeterli. otuz beş kırk bine çıkartır bu orduyu bu para. Sanırım otuz beş bini gördük. Bir toplayalım hepsini. otuz yedi bin. Hadi bir de şurada basayım. Güzel, kırk bir bin. Bunu bir dizelim önce. Kaç toprağımız vardı? bir, iki, üç, dört, beş sınırımız var. kırk askerimiz var. sekiz bin, sekiz bin dizeceğiz.
Hemen sınırlarımıza gönderelim. Zaten burada. sekiz bin de buraya. sekiz bin de buraya yolla. Şimdi Suriye'ye savaşımızı açalım. Ve gitmişken bütün bereketli hilali alalım. Ondan sonraki planım ise Kıbrıs'ı almak. Ondan sonra Irak'ı almak. Sonra Kuveyt. Hemen ardından Yunanistan. Daha sonra Balkanlara da açılacağız. Şimdi Suriye ile olan savaşımıza odaklanalım. Suriye'nin büyük bir ordu çıkarmasını beklemiyorum ama şurada bir bize altı K'lık bir zayiata uğrattılar. Ama galiba en büyük orduları oydu. Daha da ordu çıkaramazlar. Azerbaycan Suriye'den daha iyi bir ekonomiye sahipti. O bile çıkartamadı bu. Yani Suriye'nin çıkarmasını bekleyemeyiz. Şam'a girdik bu arada, başkentleri. Tamamdır. Şimdi gelmişken şuradan hemen şu orduyu birleştirelim de daha sağlıklı bir paylaşım yaparız böyle. Lübnan'a üç sınır var. on K on K dağıt bunları. on bir tamam, böyle yolda. Güzel, hepsinde on bir. Lübnan'a da savaş aç. Buradan gir. Buradan da gir. Bu da buradan girsin. Güzel, Lübnan'a da aldık. Bunu bölüştür. Bunu da Ürdün sınırına bölüştür. Şu fazla olan orduyu bence şuraya biraz bölelim. Çünkü orada İsrail'e saldıracağı için. İsrail diğerlerinden daha güçlü olabilir. Biz önlemimizi alalım. Önce İsrail'e. Hatta aynı anda Ürdün'e de. Hatta Filistin'e de, üçüne de aynı anda açabiliriz. Sorun yok. Şimdi Ürdün'e yolladık. Şu beş binlik orduyu Ürdün'ün başkentinde çok çıkacağını düşündüğüm için hepsini yollayacağım. Şu sekiz binlik İsrail'e yeter umarım. Saldırılarını yapıyorlar. Hepsi gayet başarısız. Şimdi biz giriyoruz. Orduyu başkentte değil bir sonraki toprakta çıkardılar. Bu da bizim işimize gelir. Zaten on dört binlik ordumuz vardı orada. Bu orduyu da Filistin'e yollayabiliriz. Bu ordu da artık yedi bin kişilik ordu. İsrail'in başkentine Tel Aviv'e girecek. Daha doğrusu Kudüs ama işgal yani, onu tanımıyoruz biz başkentinin Kudüs olduğunu. Güzel bir şekilde saldırılarımız gerçekleşti. İsrail'in de son toprağını, Ürdün'ün de son toprağını alalım hemen. Ve bereketli hilal topraklarını kendimiz almış olduk. Şu orduyu bir toplayalım. Bu ordu Irak'a yeter mi? Şimdi onu tartış. Yani onu bir şey yapmam lazım, bakmam lazım. Mısır'da sınırına ordu getirdi güvenliğini sağlamak için, gayet haklı. Benim de sınırımda yirmi bin kişilik ordu olsa ben de getiririm. Şimdi yirmi bin. Bunu direkt Kıbrıs'a yolla, Akdeniz'e. Şunlara da bir barış imzalayalım.
Suriye hepsini alalım. Ürdün hepsini alalım yine. Lübnan, bunun da hepsini alalım. İsrail tabii ki hepsini alalım. Mısır ve Arabistan'a da artık sınırımız oluştu ve onlarla önceden zaten ilişkilerimizi geliştirmeye başlamıştık bakalım. Evet, Mısır'la artı dörde, Arabistan bizden nefret ediyor, dur bakalım. Onunla bir daha imzalayalım diyeceğim ama galiba olmuyor şu anda önceden imzaladığımız için. Sonra imzalarız. on dokuz binlik kişilik orduyu şeye gidene kadar, Kıbrıs'a gidene kadar bir hemen asimile işlemleri yapalım. Bu asimile işlemleri çok önemli, yoksa isyan çıkabilir topraklarınızı. Şu anda ilişki geliştirdiğimiz için başka devletlerde tabi az puan olduğu için hızlı bir şekilde yapamıyoruz asimileleri. Güzel, bu tur üç tane yapacağız. Çok az puan geliyor ya. Bir turda iki tane bayağı az. Sanırım bunu niye yapamıyoruz? Daha bu işgal sayılıyor değil mi? Bunu toprağını almamışız galiba biz. Filistin, biz arada Filistin unuttuk küçücük bir şey olduğu için. Daha da bir şey kalmadı galiba, bakayım. seksen beşleri umursamaya gerekiyor. Onlar hastalıktan dolayı düşüyor. Şöyle de bakalım. Buradaki siyahlık ne? Neyse boşver. Bereketli ilerinin hepsini aldık. Oyunumuzu bir kaydedelim burada. Bu bölümde son olarak Kıbrıs ve Irak'ı da alalım. Ve bölümümüzün sonuna gelelim. Hemen Kıbrıs'a girelim. Ayrıca şurada da ordu baş, basım işlemlerine başlayayım biraz. Kıbrıs'a on bin ordu gitse geriye bir sekiz dokuz bin bize kalır oradan. O sekiz dokuz bini buradan basacağımız otuz binlik ordunun üstüne eklediğimizde kırk binlik bir ordu. Irak'a bizim yeter de artar. Hemen buradan Güney Kıbrıs'a üç bin askerle aldık. Hemen Kuzey Kıbrıs'ı da alalım. Onu da on üç bin asker kaldı. Onu da üç bin askerle aldık hemen hemen. Şimdi burada toplayalım onu. Bunları da gönder, bunları da gönder, bunları da gönder. Hemen basım işlemlerine devam edelim. Fazla ordudan zarar gelmez. Evet, elli binlik bir ordu basmışız. Şunları da alalım hemen barış anlaşmasıyla.
Şimdi elli bin kaç sınırımız var? Yanlış bilmiyorsam altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı aynen. Kaç yapıyor? dokuz bin. Da dokuz bin beş yüz gönder. Bazılarında sekiz bin olsun, sorun olmaz o. Hadi şurada yedi bin olsun. Tam eşit bölünsün. Şuraya da yedi bin. Şuraya da bir yedi. Yok, biz fazla verdik galiba. Şuraya vermedik. Şuraya da bir tane. Tamamdır. Bakayım hepsine gitti mi? Güzel. Direkt Irak'ta savaş açalım. Hepsine gönder. Şurada on sekiz binlik bu orduyu Bağdat'a göndeririz başkente. on sekiz binlik bir orduya da karşı çıkacaklarını sanmıyorum. Yani o kadar büyük bir ekonomi değildir. Direkt bunu yollayalım. sekiz binlik orduyu yollayalım Bağdat'a. Eğer alamazsa on sekiz binlik ordu diğeri de zaten alır. Musul, Erbil falan onları da aldık. Şimdi Süleymaniye, Kerkük falan alacağız. Bağdat'a giren ordu dört asker kaldı ama almayı başardık. Hemen Bağdat'a bir asker yardımı yapalım. Bunun üçünü de şu toprakta birleştirelim. Artık Bağdat, Bağdat diyorum, Irak'ı aldık artık. Bağdat'ı geri aldılar ama hemen geri aldık biz. Şimdi yirmi bin, yirmi dokuz bin. Bu ordu Kut'a gitsin. dokuz binlik ordu Amarah'a. Bişrah'ı da alalım hemen. Şu yirmi dokuz binliği de Kuveyt'i almak için şöyle bölelim ikiye. Hemen o da gelsin. Şöyle Kuveyt'e de savaşımızı açalım. Ona bu ordu yeter. Hemen barışımızı imzalayalım. Buradan Irak'ı da alalım hemen. Barışımızı imzalayalım onlarla da. Ve evet, yeni sınırlarımız böyle. Hatta bunların asimile işlemlerini başlatayım ben yavaştan. Burada bölümün sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.